Benim adım Sabiha. Benim hikayemi öğrenmek ister misin? 1913 yılında Bursa'da bir çiftlikte dünyaya geldim. Ailem ben daha çok küçükken aramızdan ayrıldı. Bu yüzden bana ağabeyim baktı. Ben 12 yaşındayken Atatürk evimizin yanındaki Hünkar Köşkü'ne ziyarete geldi. Onun yanına gittim ve okumak istediğimi söyledim. Bu isteğim Atatürk'ün çok hoşuna gitti ve beni evlat edindi. Önce liseyi bitirdim. Sonra da Atatürk'ün isteğiyle Fransızca öğrenmek için Fransa'ya gittim. Fransa'dan döndükten sonra Atatürk'ün kurduğu Türk Kuşu isimli okulun açılış törenine gittim. Buradaki uçak gösterisi beni çok etkiledi. O anda manevi babam Atatürk'ün de desteğiyle pilot olmaya karar verdim. Bunun üzerine Kırım'daki yüksek okulda motorsuz uçak eğitimi aldım. Bu benim temel eğitimim oldu. Artık motorlu uçak eğitimi almaya hazırdım. Kırım'dan geldikten sonra Eskişehir Havacılık Okulu'nda özel eğitim aldım. 1936'da ilk defa motorlu bir uçak ile uçtum. Bu uçuş çok zevkliydi. Bu başarımdan sonra manevi babam Atatürk beni karşısına aldı ve şöyle dedi. Beni çok mutlu ettin. Belki de dünyanın ilk askeri kadın pilotu olacaksın. Bir Türk kızının dünyadaki ilk askeri kadın pilot olması ne gurur verici bir olay. Şimdi hemen harekete geçip seni Eskişehir'deki Tayyare Mektebi'ne göndereceğim. Orada özel bir eğitim göreceksin. Eskişehir'deki bu uçuş okulunda 11 ay boyunca özel eğitim aldım. Eğitimim bitince birinci Hava Alayı'nda görev yaptım. Oradaki ilk kadın pilot bendim. Gösterdiğim üstün başarılardan dolayı Türk Hava Kurumu bana Kıvanç Madalyası ve askeri uçuş diploması verdi. Bir yıl sonra tek başıma Balkan turu yaptım ve bu turla tarihe geçtim. İstanbul'dan havalandıktan sonra önce Atina'ya, ardından Sofya ve Belgrad'a uçtum. 1939 yılında ordudan ayrıldım. Türk Kuşu Uçuş Okulu'nda baş öğretmen oldum. 16 yıl göreve devam ettim. Çok sayıda savaş uçağı kullandım. Amerika'daki Kartallar toplantısına onur konuğu olarak davet edildim.
Bu toplantıda beni dünya havacılık tarihine adını yazdıran 20 havacıdan biri olarak ilan ettiler. Bir de ödül aldım. Tüm dünyaya Türk kadınının neler başarabileceğini gösterdim. Dünyanın ilk kadın savaş pilotu ben oldum. İstikbal göklerdedir diyen Ulu Önder Atatürk'ün işaret ettiği yolda yürümekten mutluluk duydum.